Yalnız gitmeden önce bir kapanış mahiyetinde siz daha iyi bilirsiniz gerçi Aydın Bey.
Estağfurullah.
Shakespeare'den bir mısra, bir dize söylemek istiyorum. Vicdan, güçlüleri korkutmak için düşünülmüş, korkakların kullandığı bir sözcükten başka bir şey değildir. Bizim vicdanımız güçlü kollarımız, kılıçlarsa yasalarımızdır. İyi akşamlar.
Bir dakika, bir dakika. Ve ben o zaman ben de şu dizelerle katkıda bulunayım meclise. Cevap mahiyetinde. Aldanmak yaptığımız her işte şaşmaz yazgısı hepimiz. Her sabah parlak işler tasarlar, gün boyu budalalık eder.